Sen de hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederim. Ali ve Eda birazdan sohbete başlayacaklar ama bugün bizim için çok kıymetli, çok sevdiğimiz kardeşimiz, arkadaşımız, gerek esprili konuşmaları olsun, gerek şarkıları, gerek dansları, gerek bıyıklarıyla sevgili İbrahim'in doğum günü. Gel.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Evet. İbrahim, dur tutayım pastanı. İbrahim. Yaşariye nerede ya? Beraber üfleyeydiniz.
Yo yo böyle iyi abla, tek iyi.
Neler hissediyorsun?
Vallahi abla ben normalde kolay kolay doğum günü kutlayan birisi değilim.
Niye?
Ya bilmiyorum, şu son 2-3 gün yani 2-3 sene ailemle beraber kutluyordum. Burası da aynen.
Artık senin bir ailen daha var.
Burası da benim bir ailem olduğu için. Pazar günü annemgille beraber kutlamıştık. Yani erken kutlamışlardı orada olduğum için.
Oh.
Burada da bir ailem daha olduğu için iyi ki varsınız diyorum. Teşekkür ediyorum abla.
Sen de iyi ki varsın.
Sağ olun abla.
Doğum günün kutlu olsun. Allah sana yeni yaşında güzellikler getirsin. Kalbinden geçen her şeyi karşına çıkarsın ama her şeyden önemlisi de dileğini dilersin ama bir eş, bir hanım, bir hayat arkadaşı nasip etsin yeni yaşın sana inşallah.
Amin abla. Amin. İnşallah.
Bir dilek tut, pastanı üfle lütfen. Canım benim, doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol abla. Sağ ol abla.
Güzel yaşların olsun, nice nice yılların olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol abla. Teşekkürler.
Ama şimdi yani doğum gününün hatırına bize bir şarkı söylersin, değil mi? Bir rap olur, bir şey olur, neşeli bir şey. Ha? O Özkan'dı, yanlış anlamayın.
Rastlarsan gel.
Hep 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 diye. Bu ne coşku Özkan. Halay yok Özkan, sakin ol. Halay mı çekme? Hadi halay çekelim Özkan. Evet. Hadi buyurun. Delalım, delalım.
Mardin kapışın.
Halay matik de burada Hilal. Dal Hilal gel. Gel gel hadi. Hadi. Buyurun. Bak geldi bak bak.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, soydum düştüm dalına, le soydum düştüm dalına. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım Allah. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım Allah. Siverek sularına, le siverek sularına, bak gözümün yaşına, le bak gözümün yaşına. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım Allah.
Çok ani bitti. Özkan bu bitişi kaldıramaz. Çok ani oldu. Daha doyamadı o. Elinde mendiliyle dolaşıyor. Bak bak mendiliyle hazır gelmiş. Tamam mı, oldu mu gönlün? İbrahim nice senelere tekrar doğum günü kutlu olsun. Seni seviyoruz. Heh. Evet. Akşam da kutlayacak arkadaşlarıyla.
Evet, hoş geldiniz Eda Hanım.
Hoş bulduk Ali Bey, merhabalar.
Merhabalar. Kaç yaşındasınız?
Efendim?
Yaş kaç?
35 yaşındayım.
35.
Evet.
Benim yaşımı biliyor musunuz?
26 olduğunu biliyorum.
27.
27.
Ne iş yaparsınız?
Normalde ben tekstil firmalarına prova mankenliği yapıyorum. Bu şekilde.
Prova mankenliği tekstil firmalarının.
Evet.
Çok güzel.
Biraz yaş farkı var. Bunu göz önünde bulundurdun mu Eda?
Evet, var.
Sorun olacağını düşünüyor musun? Herhalde düşünmüyorsun ki geldin.
Yani şöyle ki Ali Bey'in duruşundan sadece ekranda gördüğüm kadarıyla en azından bir 40 yaşında tanıdığım diğer insanlara kıyasla bir yaşamışlığının olduğu, bir olgunluğunun olduğu Zuhal Hanım, yani ben benim için yaş kriteri artık kalmadı, öyle söyleyeyim.
Daha olgun yaşından daha büyük bir tavrı var. Doğru.
Çünkü tenzih ediyorum ama bir 40 yaş grubu var ve hala ergenlikteler.
Hı hı. Elbette illaki yaşı büyük olan insanın bu olgun olacağı, mantıklı olacağı anlamına gelmiyor.
Benim için önemli olan bir insanın olgun olması.
Evet. Yani bu ara tartışılıyor magazin gündeminde de işte ünlü bir çift üzerinden konuşuluyor. İşte yaş farkı var, yaş engel mi, işte erkek küçük, kadın büyük. Hep konuşula gelen bir mevzudur bu. Senin için problem mi Ali?
Vallahi aslında düşünmemiştim. <clears throat> Yani onu da biliyorum ki insan aşık olurken yaş önemli olmaz. Onun için kesin şu an bir şey söyleyemem.
Hı hı.
Tabii önce görmek lazım,
Tabii tanımak.
Tabii.
tanımak lazım.
Peki kendinizden biraz bahseder misiniz? Nasıl birisiniz?
Tabii ki
Neler yaparsınız?
terazi burcuyum. Annemle birlikte yaşıyorum. Babam rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Başın sağ olsun canım.
Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin.
Yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. Maalesef 14 yaşında kedimi kaybettim.
Ha, başın sağ olsun.
3 aylıktan beri benimleydi. Ya inanılmaz bir hayvan sevgisi var. Yabancı dizi, film had safhada izliyorum. Erkek gibi oyun oynamayı seviyorum. Şimdi adını söyleyemeyeceğim reklama girecek diye.
Ya.
Nasıl? Anlamadım.
Hani erkekler oynarlar ya televizyonla bağlayıp oyunlar.
Oyunlar oynamayı seviyormuş. Oyun konsoluyla oyunlar vardır ya, futbol maçları falan.
Ha, anladım. Evet, evet, evet.
Reklama girdiği için söyleyemiyoruz. Futbol
Anladım.
Aynen öyle.
maçı yapıyormuş oyun konsolunda.
Anneme çok düşkünüm.
Çok güzel.
Çünkü Zuhal Hanım, ben iki kanadımızın olduğuna inanıyorum. Biri anne, biri baba.
Daha önce evlilik yaşadınız mı?
Ha yok hayır, ben evlenmedim, sözlenmedim, <laughs> nişanlanmadım.
Peki bir şey
Bir kanadın anne, diğer kanat baba.
Baba, şimdi tek kanat, yani ailelerin, annelerin, babaların kıymetini bilsin insanlar.
Ben de kaybettim babamı. Çok iyi anlıyorum seni. Çok genç yaşta kaybettim cümlemizinkini.
Allah rahmet eylesin.
Anne, kardeş daha bir kıymetli oluyor. Daha çok bağlanıyorsun. Allah annene ömür versin.
İlişkilerde sorun oluyor.
Olur.
Benim genelde ilişkilerimde bu sorun oluyor. Yani Ali Bey bu arada siz de dinlerseniz sevinirim. O olgunluğu zaten aldım. Çünkü bir ilişkiye başladığım zaman sadece o insanı sevgili olarak göremiyorum. Bir süre sonra ona birkaç vasıf daha yüklemeye başlıyorum. Yani doğru mu tartışılır? Ama bu içgüdüsel olarak yaptığım bir şey. Çünkü babasız büyümüş bir çocuğum. Ve üstüne rahmeti.
Dediğim gibi Ali Bey'e baktığım zaman ekranda sanki bilmiyorum ne yaşayıp yaşamadığını özel hayatında, aile hayatında ama gözlerinde bir hüzün var.
Hüzün dedin de çok affedersin. Seher ağlıyor musun? Açar mısın ses?
Ali, dayanamıyorum ben artık Zuhal abla.
Ay gerçekten o kadar mı?
Gerçekten ben Ali için geldim. Eğer olumsuz söyleyecek tekrar ben gideceğim. Locada da devam etmiyorum. Eğer izin veriyorsunuz ben gideceğim.
Ben gerçekten duyguların bu kadar yoğun olduğunu bilmiyordum ve şu an çok üzgünüm Seher.
Anlamıyorum ya. Ne istiyor musun sen? Bir şey söyle, hep gül gül gül.
Ben ama söyledim zaten. Kaç defa söyledim. Kaç defa bu konuyu açtınız.
Ben kaç defa söyledim.
Seher.
Gerçekten ben dayanamıyorum Zuhal abla.
Ha, kıyamam.
Gitmek istiyorum.
Tamam, peki. Yani çok isterdim olsun. İnanamıyorsun niye bana hayır diyor diye. Anlam veremiyorsun. Belki kendi içinde fırtınalar kopuyor ama şu anda da bir talibi var. Sen kötüsün.
Tamam o zaman ben giderim.
Şimdilik ben seni uğurlayayım. Lütfen üzme kendini. Lütfen üzme kendini. Çok üzüldüm. Çok sevdim seni çünkü çok tatlısın. Biraz toparla kafanı. Biz buradayız, tamam mı? Hadi üzülme, kıyamam. Hay Allah. Bu arada sosyal medya ile ilgili de bir şeyler söylemişsin. Dikkatimi çekti sevgili Eda. Yeni yeni kullanmaya başladım. Bu duruma ayak uydurmak zor demişsin.
Oldukça zor.
Ve fotoğraflar da gerçek halleri yansıtmıyor <laughs> demişsin. Katılıyorum sana.
Aynen öyle. Yeni kullanmaya başladığım için birkaç arkadaşım bir resim koyduktan sonra hemen arıyor. O öyle mi konur? İşte şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım. Yetişemiyorum. Yani beyin olarak oraya gelemiyorum. Neden diyorum.
Evet.
İşte insanlar bellerini incelt. Tamam ben ona saygı duyuyorum ama o insanlar bana da saygı duysun gibi.
Peki bir şey sorayım. Şu yaşınıza kadar aradığınız kişiyi mi bulamadınız yoksa çalışmaktan falan zaman mı bulmadınız?
Ben şöyle söyleyeyim. Aradığım kişi zor bir insan. Yani insanlar der ki çile çekmemiş olsun, acı çekmemiş olsun. Fakat benim aradığım insan, maalesef bunu söyleyeceğim, yani bir şekilde bir dertler çekmiş olması gerekiyor.
Ya.
Ve bu konuda da biz sıkıntı yaşıyoruz insanlarla. Yani insanların, örnek veriyorum, sosyal hayatında ya da ilişki, flört hayatında bir ayakkabı bulamadığı için sinirlenen, telefonda kavga eden insanlarla ben kavga etmeye başlıyorum. Çünkü ben bu dünyada ölüm denen maalesef gerçek bir şeyi yaşadığım için tabii ki.
Şeyi yaşamış. Peki Eda, açmam gerekiyormuş paravanı. Kusura bakmayın, özür dilerim. Öyle diyorlar bana da çünkü.
Estağfurullah.
Açalım paravanı, buyurun.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah.
Evet Eda Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Peki Eda, maalesef olmadı.
Olsun, önemli değil. Zaten karışık.
İstersen başka talipler arayabilir senin için.
Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Şimdilik uğurluyoruz Eda ile vedalaşıyoruz.
Hoşça kalın.
Daha sonra görüşürüz.
Kapına köleyim desen inanır mıyım?